Ulan! Ulan! İndirelim mi? Yo yo iyi. Hadi.
커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자 밤이 오면
Kaldır kaldır kaldır. Dur. Dur. Dur abi boynuma geldi dur. Allah aha. Kaçır.
Ne olur bir açsana. Geçmiş olsun ya.
Vallahi çok korktum ya. Yok işte şeyin altında kaldı da herhalde yok. Sol bacağımda ağrı var. <laughs> Ama çok şükür.
Çarptığınız arkadaş da bacağı ağrıyor.
O çocuktan da gidip hakikaten özür dileyeceğim. Gaz fren derken <laughs> yanlışlıkla gaza basmışım ne bileyim. Allah aha. Kaçır.
Ne olur bir açsana. Geçmiş olsun ya.
Sonra inanılmaz bir... Abi tut.
Ya, abi, bayağı iyi. Ay, ay, bayağı iyi. Ay, ay.
Ama bir şey söyleyeyim. <laughs> Ya. Vallahi tutmayın ya. Dengemi bozuyorsunuz.
Hem tut diyor.
Yok Tutmayın ya.
tutmayın. Ha tutmayın.
Oğlum deli.
Abi bir dakika dur. Dur Allah aşkına dur. Ya dur. Abi düştüm, siz hala neyi çalıyorsunuz ya? Ah abi benzin aktı vallahi.
Pantolonu yırtıldı mı lan?
Hı hı. Yok kale sağlam.
Vay! Ay çıkmayacak şey.
Abi gel çıkar.
Bülent abi
Vallahi boynum gitti.
Hayır ay yapma vallahi gerçekten ha? Çıkmayacak mı şimdi?
Abi dur, dur yavaş.
Aa, ama.
Abi dur, vallahi.
Bak ben olsam şu anda daralmıştım.
Abi dur ya yavaş.
Ben şu anda
Sen dur, al abi buradan al abi.
Eyvah kaldı adı böyle.
Gel abi al şunu.
Bir de 3 tane yani. Nefes alabiliyorsun değil mi orada?
Ya nefes alıyorum da. Abi nasıl?
Ay!
Dur ya. Abi ben de korktum vallahi ne oluyor diye. Abi vallahi mosmor oldum ya. Çek abi.
Ay!
İlker biraz şurayı kaldır abi. Şurayı şurayı. Abi kolumu niye kaldırıyorsun? Bunu kaldır. İt biraz yukarı. İt abi it.
Ay yapma!
Ama dur ya şunu kes.
Ay!
Kaldır kaldır kaldır. Kaldır. Dur. Dur. Dur abi boynuma geldi dur. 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 Abi dur. Tut orada tut. Aşağı inmesin de.
Allah! Ay!
Abi tut. Tuttum Bülent abi.
Çekeyim yana. <laughs>
Dur abi dur. Ya niye dur?
Dur kulak kaldı. Ay!
Yapmayın bunu bana.
Bir dakika, bir dakika, dur, dur.
Ama
Ulan! Ulan!
Döndükten sonra. Açın, kapatın şimdi.
Ulan! Ulan!
İndirelim mi?
Yo yo iyi. Kaldır kaldır kaldır.
Kaldır, kaldır, kaldır.
Kapa kapa kapa. Ayağını kapa.
Acıdı mı?
Lan, lan bura nere lan?
İndirelim.
İndir indir.
Ay çok güzel ya.
Burası nere? Burası nere abi?
İyi mi?
Afiyet. Ha. İşte bu.